Merhaba, bu videonun konusu en iyi öğretmen yaşamın kendisidir. Diyojen'in en iyi öğretmen yaşamın kendisidir sözü felsefi bir derinliğe sahip olan yaşamın öğreticiliğini vurgular. Bu ifade bireylerin deneyimlerinin, gözlemlerinin ve karşılaştıkları zorlukların akademik bilgi veya kurumsal eğitimden daha değerli olduğunu öne sürer. Diyojen, yaşamın sunduğu derslerin insanın gerçek bilgeliğini ve anlayışını geliştirdiğine inanıyordu. Diyojen'in bu sözü bireylerin yaşam yolculukları boyunca edindiği deneyimlerin öğrenmenin en etkili yolu olduğunu ifade eder. İnsanlar teorik bilgileri öğrenebilirler. Ancak bu bilgilerin pratikte nasıl uygulandığını anlamak için gerçek hayatta deneyim kazanmaları gerekir. Örneğin bir kişi yalnızca kitaplardan aşkı, dostluğu veya kaybı öğrenebilir. Ancak bu duyguları deneyimlemeden gerçek anlamda anlayamaz. Yaşam, bireylere bu duyguları tatma ve onlarla başa çıkma fırsatı sunar. Yaşamın öğretici niteliği, öğrenmenin sürekli bir süreç olmasından kaynaklanır. İnsanlar her gün yeni durumlarla karşılaşır ve bu durumlar onlara yeni dersler verir. Diyojen, yaşamın sürekli değişen doğasının farkındaydı ve bu değişimlerin bireylerin karakterlerini şekillendirdiğine inanıyordu. Hatalar yapmak, başarısızlıklar yaşamak ve ardından bu deneyimlerden ders almak bireyi olgunlaştırır. Bu açıdan bakıldığında yaşam bir öğretmendir. Her an, her durum ve her insan bireye bir şeyler öğretir. Diyojen, bireyin kendi kendine öğrenme yeteneğine de büyük önem verirdi. Kendi deneyimlerini sorgulamak ve bu deneyimlerden ders çıkarmak, bireyin kendini geliştirmesi için kritik bir süreçtir. Yaşamın sunduğu dersler, bireyin kendi iç dünyasında bir yansıma bulur. Kişi kendi düşüncelerini, inançlarını ve değerlerini sorguladığında yaşamdan daha fazla ders alır. Bu, bireyin kendini tanıması ve geliştirmesi için önemli bir adımdır. Diyojen'in öğretisi aynı zamanda eleştirel düşünme ve gözlem yeteneğine de vurgu yapar. Yaşamın sunduğu dersleri alabilmek için bireylerin etraflarındaki dünyayı dikkatlice gözlemlemeleri gerekir. İnsanlar başkalarının deneyimlerinden, toplumun dinamiklerinden ve doğanın yasalarından ders çıkarabilirler. Diyojen bu gözlemlerle insanların daha derin bir anlayış geliştirebileceğine inanıyordu. Bu, bireyin sadece kendi deneyimlerine değil, aynı zamanda başkalarının yaşamlarına da açık olmasını gerektirir. Özetle Diyojen'in en iyi öğretmen yaşamın kendisidir sözü, bireylerin yaşam deneyimlerinin öğrenme sürecinin merkezinde yer aldığını ifade eder. Bu düşünce yaşamın her anının değerini anlamaya ve bu anlardan ders çıkarmaya teşvik eder. Diyojen, insanların